Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeş, Özkan Usta'ya bakmıştım ben.
Buyur abi benim. Arızam vardı.
He, var. Büyük arıza var. Beni Seyfullah yolladı. Selamımı söyle, o anlar dedi.
Eyvallah. Seyfullah abinin selamı bizim için emirdir. Ben elimizden ne gelirse.
Vadesi dolan bir arkadaş var. Sen şunun arabasını bir kurcalasan, görünmez kaza desek, cenaze namazına dursak.
Ya da direksiyon kayışı kopar. Haliyle direksiyonun hakimiyetini kaybeder. Gerisini sen seç abi, nasıl istersen.
Vallahi direksiyon iyiymiş ha. Sevdim. Kafanda zehir gibi. Seyfullah dediği kadar varsın.
Eyvallah abi. Ne de olsa piyasada bizi bilen bilir.
Ben diyeyim ki sen bu işi yarına bitir. Daha fazla beklemeyelim. Aldığı her nefes zarar zaten dünyaya.
Eyvallah.
Ben sana evinin adresini, arabanın plakasını yazacağım. Gece yanaşıp gizlice işini halledersin. Sanatını konuştur. Arabası uçsun, parçalansın. Lime lime olsun içinde. İyi, dediğimiz gibi sen gece bu işi hallet. Helvasını kararız yarına.
Şimdi abi, ben parayı peşin almadan çalışmam. Ha, Seyfullah abinin de hatırı var tabii.
Özkan, kardeş, bugüne bugün Eyüp Taşkın'da kimsenin parası kalmadı. Sen bu işi bana bulaşmayacak şekilde hallet. Ben sana iki katını vereceğim.
Eyvallah abi. Ben şimdi bu avukatın bir seceresini çıkartacağım. Kimmiş, neyin nesiymiş. E, hayatta herkesin bir seveni var, bir düşmanı var. E, İlla ki bu avukatın da ölmesini isteyen birileri vardır. Önce bir düşmanlarını bulacağım. Aralarından birini seçip polise yem edeceğim.
Ya bulamazsan üzerine yıkacak birini, ya planı tutmazsa.
Bugüne kadar daha beni ne bilen ne de gören oldu.
Ne de olsa piyasada bir namımız var.
Eyvallah. Kazamız mübarek olsun o zaman. Kolay gelsin.